Peygamber Efendimiz'den de şu hadisi naklederek meseleyi daha iyi anlayarak inşallah bitirelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. فَوَالَّذ۪ي لَا اِلَٰهَ غَيْرُهُ. Kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin ederim ki inne ahadekum le ya'melu bi ameli ehlil cenneh. Sizden birisi cennetliklerin işlerini yapar. Hatta ma yekunu beynehu ve beyneha illa zira. Ta ki kendisiyle ölüm arasında bir karış kalmıştır. Feyesbiqu aleyhi'l kitabu feya'melu bi'ameli ehli'n nar feyedhuluha. Son anda yoldan sapabilir, cehennemliklerin amellerini işlemeye başlar. Ölüm gelmeden insan şaşırabilir. Hiç kimse amellerine güvenmesin. Her an korku arasında.